Evet, Ağustos'tayız, yaklaşık otuz beş derece bir sıcaklık var. Evet, Türkiye'de haritalarda bulamayacağınız ülke Abhazya'dan herkese selamlar. Biraz önce yürüyerek sınırı geçtik. Gezeceğimiz araba sınırı ayrıca geçip burada buluşacağız ve Abhazya'daki mükemmel yolculuğumuza başlayacağız. Herkese iyi seyirler.
По пути туда у нас, конечно же, будут... Абхазский флаг представляет собой полотнище. На нем изображено семь чередующихся бело-зеленых полос. Символизирует молодость и вечность. В верхнем левом углу на красном фоне изображена открытая правая ладонь. Символизирует абхазское гостеприимство. Также над этой ладонью изображено семь маленьких пятиконечных звездочек полукругом. Символизирует семь исторических областей, на которые делилась Абхазия в средние века.
Aslında topu topu bir restoran ama bu restoran özel olarak Rus Prensi Oldenburg tarafından yaptırılmış. Da restoran Gagriş. Evet, fotoğrafımızı da çekinelim. On numara. Rus Prensi Oldenburg Gagra'ya gelip burayı çok beğendikten sonra burayı Fransa'daki Nice şehrine e, benzetme konusunda kendine bir karar almış. Yine bir terk edilmiş bir kışlık tiyatrosu var buranın. Devletin tabii finansal yönden, maddi yönden. O çok güzelmiş. Devletin finansal maddi yönlerden çok fazla imkanı olmadığı için birçok yer Abhazya ülkesinde terk edilmiş durumda. Bir dışında aslında başkent Suhum'da parlamento binası bin dokuz yüz doksan iki doksan üç savaşında bombalandıktan, tarandıktan sonra hala restorasyonu yapılabilmiş durumda değil. dokuz yüz doksan iki doksan üç yılları arasındaki Gürcü-Abhaz Savaşı'ndan sonra Rusya'nın da desteğiyle bağımsızlığını ilan eden Abhazya ülkesindeyiz şu anda. Tabii bu ülkenin bağımsızlığı birçok ülke tarafından tanınmıyor. Hatta dünyada bir iki tane ülke tarafından tanınıyor. Bunlardan bir tanesi de Rusya. Türkiye'de tanınmıyor. Türkiye'de burasını Gürcistan toprakları olarak görüyorsunuz haritada. Evet, Karadeniz'in kıyıları biraz taş ve kum karışımı. İnsanlar burada tatillerini yapıyorlar, denize giriyorlar, güneşleniyorlar. Oo, güzelmiş heykel. Yine büyük ihtimalle bin dokuz yüz onlu yıllardan kalma, eli de kopmuş kendisinin ama devletimizin gördüğünüz gibi bir tane yine böyle terk edilmiş bir bina var. Devletimizin hiçbir şeyi restore etmeye parası olmadığı için alırsak burada kırk beş tane kolon var. bin dokuz yüz kırk beşte kazanılan zaferin anısına yapılmış bir yapı. Hemen karşımızda da tüm ihtişamıyla terk edilmiş kışlık tiyatro var. Gerçekten harika renklere bürünmüş. Çok güzel. Burada da böyle havuzla birlikte Gagra Kolonadası'nı. Evet, izlememiş olanlar için de Gagra'da bir kış gecesi, ünlü Sovyet filminin çekildiği kışlık tiyatroya doğru girişimizi yaptık.
Кем?
Aktrisa.
Австрийцем?
Aktrisa.
Кубинцем?
Aktristi.
Кали.
Evet, terk edilmiş bu güzelim kışlık tiyatronun içine doğru giriyoruz. Bakalım içeride bizi nasıl bir ortam bekliyor. Yani inanılır gibi değil. Şehrin merkezinin merkezi. Nasıl buraya böyle bırakmışlar? Çok acayip. Şimdi içeri girince anlayacaksınız ne demek istediğimi. Oo. Vay anasına ya arkadaş. Nasıl bu hale gelir burası ya? Çürümüş, yıkılmaya başlamış. Ama bir yandan da şu V I P balkonları, locaları görüyor musunuz? Bıla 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 pirişla. Evet, Abhazya Devleti arkadaşlar, niye burayı böyle bıraktınız? Yani kasıtlı olarak böyle turistik amaçlar için böyle bırakmış olabilirsiniz. Eyvallah, güzel de ondan da para almıyorsunuz. Oo, ikinci kata da geldik. Ну, ходи тогда нормальным скоростом. Логично. Или логика не было сейчас. Burası da böyle ikinci kat. Vastanavim. Evet, biraz önce bahsettiğimiz localardan bir tanesine geldik. Kim bilir hangi zenginler neler izlediler burada. İnşallah loca yıkılıp aşağı düşmeyiz. Zeminini falan sökmüş tabii birileri.
Новая Гагра.
Hı hı.
Внизу видно футбольный стадион местного футбольного клуба Гагра. В шестнадцатом веке в Пицунде также располагается турецкий военный гарнизон. И вот есть такая легенда. А, вот по легенде, когда турки осадили город, они перекрыли воду, у мирных жителей не было ни еды, ни воды. И вот они решили подняться на самую высокую крепостную башню, чтобы оттуда сброситься на турецкие штыки. Но их вовремя подхватили большие горные орлы и утащили высоко в горы. А когда турки покинули город, мирные жители смогли вернуться в свои дома. Такая вот легенда.
Abhazya'da aslında Dünyanın en iyi çaylarından birisi üretiliyor ama şu andaki politik ilişkilerden dolayı pek dışarıya satış yok.
Желтый чай мы получаем путем обжаривания чайных листочков. По вкусу напоминает отвар ромашки. Также компотик из сухофруктов. Прекрасно очищает сосуды головы, также полезен для нашей памяти, снимает головную боль, мигрень. Здесь нет абсолютно никакой ромашки, никакой компота сухофруктов. Обработка чая придает свой особый вкус.
Evet, Abhazya'dan çayımızı da aldık. üç yüz elli ruble. Bir tane kekikli ve naneli siyah çay aldık. Şimdi de hemen çay aldığımız yerin yanında terk edilmiş bir tren istasyonuna geldik. Dediğim gibi ülkede terk edilmiş inanılmaz güzel yapılar var. Rapçiler için klip çekecek binlerce yer var diyebilirim.
Подгоревший сыр идет процесс глубокого копчения.
Sır da, niye sır?
Где вы видели, что пирожки коптились?
Aha.
За каждый вид сыра расскажу более подробно в зале.
Aha.
И наши колбаски: суджук, телятина, косуля, баранина, свиноговяжья, индейка, конина, буйвол, метровая колбаса, там три вида мяса вперемешечку.
Oo. Oo.
И молодая свинка в специальном рассоле, белое сухое вино, долечка лимона, соль. Ничего лишнего, все делаем по вкусу.
Из-за начала Второй мировой, точнее Первой мировой войны планы отложили. И потом, получается, никто уже ничего не доделал.
Nehrin çok güzel bir turkuaz rengi var. Yine bir dağ sularından, dağ sularından oluşan bir nehir. Bu buz gibi suda. Birazdan elimizi yüzümüzü de yıkayalım. Ama harika gerçekten de bir görüntü. Yemelik setimiz geldi. Bir tanesi Abhaz usulü salyanka çorbası. Burada akut isimli bir tane ezilmiş fasulye yemeği var. Burada mamalıga dediğimiz Abhazya'nın en ünlü yemeği var. Burada fümelenmiş dana eti, Abhaz usulü turşular. Burada yine fasulye ezmesinden yapılmış bir yemek. Burada da çaça isimli Abhaz içeceği. Afiyet olsun. on sekizinci yüzyılda buralara Osmanlı Devleti hakimken Osmanlı Devleti Mısır'ı ilk defa Abhazya topraklarına getiriyor. Mısır geldikten sonra Abhazya'da insanlar Mısır'ı çok seviyorlar ve yemeklerinde kullanmaya başlıyorlar. Mısır unundan ve peynirden karıştırarak yaptıkları bu mamalıga yemeği Abhazların en sevdikleri yemek. Kendileri ekmeğimizin yerine bunu yiyoruz bile dedi biraz önce şoförümüz bize. O kadar seviyorlar mamalıga. Biz de birazdan deneyeceğiz. Hatta şöyle çatalla alalım. Peynir, mısır unu karışımı böyle enteresan bir yemek. Afiyet olsun. Talyanka çorbası, bunun içinde değişik sebzeler ve et var. Rusya'da bu normalde birazcık daha böyle sucuk tarzı, salam tarzı kalbasa eti kullanarak yapılıyor. Burada direkt dana eti kullanılmış. Tadını hep birlikte deneyelim. Hmm. Bu bölgede acıka'da kullandıkları bir baharat var. O baharatı burada da kullanıyorlar büyük ihtimalle. Biraz, biraz ağır bir tadı var. Lezzetli. Lezzetli ama biraz ağır tadı.
Lezzetli или на камеру лежит?
Na kameru. kırk dokuz metre derinliğindeki Mavi Göl'e geldik kendisi. Direkt Goluboye Ozero açık Mavi Göl olarak geçiyor. Burada da böyle harika dağlardan. Şaka değil, bugün biraz önce araba kırk iki derece gösteriyordu. Senenin bu coğrafyadaki en sıcak gününde Abhazya gezimize devam ediyoruz. O karşıda karşıda meşhur salıncak da varmış. Salıncakta sallanan dayıların yanına da birazdan gideceğiz. Abi de buradan su ak- aktırıyor. Чё, пойдем? Вот эта сторона еще круче выглядит из-за солнца, смотри. Офигеть. Очень красиво вот здесь. Özellikle arka taraftaki görüntü gerçekten inanılmaz. Evet, kuğuların da ortasından geçerek kırmızı aşk, yeşil sağlık, turuncu yeterlilik, pembe çocuk, beyaz da bol şans içinmiş. Bizim tabii hiçbirine ihtiyacımız yok. Biz batıl inançlara inanmıyoruz. Aman Allah'ım, şu karşıdaki görüntüye birazdan salıncakta sallanarak geçeceğiz. Evet, kanyon tabii buradan böyle ileriye doğru da devam ediyor. Erkek gözyaşları şelalesine geldik. Birazdan da göreceksiniz. Tam bir erkek gözyaşı gibi akıyor. Ayrıca burası tertemiz bir su olduğu için herkes su dolduruyor. Her türlü yiyeceği içeceği tatmadan mekanı terk etmeyen Yusuf kardeşiniz tabii ki yine gidecek, suyunu da dolduracak.
Evet, suyumuzu da doldurduk. Bir sonraki noktada yine görüşmek üzere. Afiyet olsun. Çok derinlerden geçen bir dağ yolu olduğu için zamanında bir otobüs Sovyet askeri burada uçuruma yuvarlanarak hayatlarını kaybetmişler. O yüzden bu bölgede bu noktaya elveda ana vatan, elveda vatan noktası deniyor. Buradan da böyle bir e, izleme noktası yapmışlar. Görüp görebileceğiniz en güzel göllerden bir tanesine gelmiş bulunmaktayız. Ritsa Gölü. Renklere kendini kaptırmamak elde değil. Böyle deniz bisikletlerinin de boyasıyla inanılmaz bir görüntüye bürünmüş. Denizden yaklaşık dokuz yüz elli metre yükseklikteyiz. Ayrıca gölün kendi derinliği de yaklaşık olarak yüz otuz metre. üç tane ayrı nehir bu gölde birleşiyor. Ayrıca bir tane farklı bir nehir olarak da ayrılıyor. üç tane dağın en yüksek noktasının zirvesinin etrafında bulunuyoruz. Yaklaşık iki bin iki bin beş yüz metre yüksekliğindeki dağlar. Deniz bisikletiyle bu güzel gölde yolculuğumuza başladık. İnşallah kimseye çarpmadan yolculuğumuzu yapacağız. Abhazya'da mükemmel bir pazar gününde Ritsa Gölü'nde eğlenceye devam.
Короче, я умею управлять всеми видами транспорта. Катамаран — это мое.
Yani sanki bir Abhazya değil de biraz önce onu söyledim, Filipinler'de gibiyiz. Bu kadar yakınımızda böyle güzel bir yer olduğunu ben bilmiyordum. Şoförümüz Abhazya düğünlerinden bahsetmişti. Düğünlerin en önemli özelliği gelin odaklı olması. Diğer Kafkas e, adetlerinde olduğundan biraz farklı olarak düğünde gelin düğünün sonuna kadar kesinlikle oturmuyor, sürekli ayakta oluyor. Ya eğleniyor ya insanları karşılıyor. Erkek ise düğün salonuna bile girmiyor. Düğünün ilerisinde bir yerlerde takılıyor. Çünkü düğün gelin için yapılan bir kutlama.
Laf gerekmez şarkı yaptım, af gerekmez ben de kaçtım. Ah bir dakika, ilk selada adım okunulacak mı bilmem artık. Son sefada alkol almıştım, affet Allah'ım ben ne yaptım. Her sefada rap bedavaydı. Yusuf söyle, niye rap yaptın? Para mı önemli, haydi oradan bana elini uzat lan ahmak oğlan diyen adamlar delirtti belki de. Kendimi buldum tımarhanede, kahkahasını duydum kahvenin. Bedenime yayılıyordu kasveti, kafeini çok gelmiş kahvenin. Sarhoş etti. on sekiz yaşında yazdım bunu, otuz beş yaşında dinledim. on yedi yıla bir ömür sığdırdım. Zihnimde yaşanmışlık izleri. Hayat bir karambol, para var, para yok. Niçivo, nikogda, ni budit.